Bir insan neden APO'nun çıkmasını ister? Bildiğiniz üzere Kürtler ve Türkler ayrım yapılmaksızın oy kullanıyor, aynı yasal haklardan yararlanıyor ve genel olarak kimse kimseye ırkçılık yapmıyor. Ki yapsa bile kanunen bunun bir karşılığı var. Yani Kürt arkadaşların asıl sorunu kandırılmış olmaları. Onca sene boyunca size ayrımcılık yapılıyor, Kürdistan bizim vatanımız, bu topraklar içinde biz de savaştık denerek insanların etnik kökeni sömürüldü. Kürt gençleri liderleriyle aynı kökende olmadığı bir örgüt için dağlara çıkıp savaştı. Ama hiçbirisi şunu fark edemedi. Ne PKK'nın ne de başka bir örgütün Kürtlere duyduğu herhangi bir sempati yok. Tek dertleri sadece devletin başına geçmek. Bunun en büyük kanıtı ise zamanında Kürtlerin yaşamış olduğu köylere yaptıkları baskınlar ve saldırılardır. Buna en iyi Bingöl Elmacık'tan mesela örnek verebiliriz. Korucu olmayı kabul etmeyen Kürt halkını vahşice katletmesinden bahsedebiliriz mesela. Veya Pınarcık Köyü Mardin sene 1987'de köy baskınında kadın ve çocukların da bulunduğu çok sayıda sivili öldürmesinden bahsedebiliriz. Hani bu köyün halkı da Kürttü bu arada. PKK Kürtler için savaşmıyor muydu? APO umut ışığı olmayacak mıydı? Aslında bu tabloya baktığımızda PKK'nın tek derdinin kendi yönetimi altında bir devlet kurmak olduğunu, Kürtlerin hiçbir önemi olmadığını anlamamız gerekiyor.